Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm diğer ticaret bölümlerden daha farklı bir bölüm olacaktır. Bu bölüm arkadaşlar hırsızların, dolandırıcıların tüm yüzlerini, perdelerini hepsini bu bölüm alaşağı yapacağız. Arkadaşlar çok sık mail, bildirim, oyun içi PM sürekli geliyor. Bunlar abi dolandırıldım, itemim çalındı, itemim düşürüldü gibisinden böyle dolandırıcıların sürekli yaptığı, karaktersiz, şerefsizce yaptığı taktikler neticesinde kişilerin emekleri hiçe sayılıp emekleri çalınıyor arkadaşlar. Bu video sizleri bilinçlendirmek amaçlı çekeceğim bir video olacaktır. İnsanlar arkadaşlar düşüncelerini ve fikirlerini para kasmak veya item yapmak veya hani nasıl para kasabilirim şeklinde çalıştırmak yerine insanları dolandırarak, emek çalarak birkaç sistem geliştirmişler. Hepsini açıklayacağım. Hepsini deşifre yapacağım. Şu an size göstereceğim şeyleri zaten gün içerisinde %80 veya %90 karşılaşıyorsunuz. Ve ben bunu bilinçlendirmek amaçlı sizlere göstereceğim. Böyle detaylı şekilde görsel olarak anlatmaya çalışacağım. Sağ olsun Osman kardeşim bana yardımcı olacak. Birazdan sizlere kurgu olarak sizlere birlikte nasıl dolandırılıyor veya nasıl yapılıyor ikimiz karşılıklı kurgulayarak sizlere detaylı şekilde göstermiş olacağım arkadaşlar. Detaylı izleyin çünkü çok sık mesaj atıyorsunuz. Abi dolandırıldım, itemim çalındı, ne yapmalıyım, ticket atmayı nasıl atabilirim? Zaten giden itemde geri dönüşü çok geç oluyor. Siz zaten o itemden vazgeçmiş oluyorsunuz. Ama siz bu videodan sonra daha çok bilinçleneceksiniz ve artık insanlara ve oyun içi hırsızlara karşı bakış açınızı tamamıyla değiştirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar hırsızların yaptığı birinci taktik bu. Şu an görüyorsunuz satıcıyı açtım değil mi? Ve itemlere bakın. 10 won, 25 won, 10 won, 1 won. Sağ olsun burada Osman kardeşim bana destekçi oluyor. Şu an görebilirsiniz. Kendisi pazarı kurdu. Şey değildir arkadaşlar. Sadece sizlere göstermek amaçlı canlandırıyoruz bunu. İkimizde de herhangi bir şey yok. Sizleri uyarmak amaçlı görsel olarak açıklıyoruz. Arkadaşlar hileciler şöyle satıcının içine giriyorlar. İç kısmına. Sen de mesela ben oyun içi efekti sıfıra çekiyorum. Sıfıra çektiğinizde, en sona çektiğinizde mesela pazarlar gözükmez. Mesela ben oyun kasmasın diye pazar isimlerini de gizliyorum arkadaşlar. Ki bunu ben değil, bayağı oyuncular yapıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar pazar gözükmüyor. Ve siz sürgüne çıkacaksınız veya kuleye çıkacaksınız veya hesabı kasacaksınız. İçine geldiğinizde şöyle bastığınızda ki zaten pazarlar hileyle satıcının içinde olmuş oluyor. Biz yapamıyoruz zaten. Bizim hileyle alakalı hiçbir ilişkimiz yok. Şöyle içinde oluyor. Bastığınızda mesela satıcıya bastınız diyelim. Şöyle dalgınıza geldi. 10 won.
Çat basıyorsunuz, satın al diyorsunuz, almış oluyorsunuz ve bakıyorsunuz ki buradan bir şey eksilmiş ama sizden de won gitmiş oluyor. Bunu kurnazlar sürekli yapıyor. Ona dikkat etmeye çalışın. Gün içerisinde bununla alakalı en az 30 tane PM alıyorum. 30 tane. Hesaplayın, bir won'un arkası 30 won yapar ya. Ayıp, yazık, günah ya. Hani dikkat edin. Satıcıdan alırken dikkat edin arkadaşlar. Geliyorsunuz şöyle basıyorsunuz, satıcıdan aldım diye çat basıyorsun, gitti 20 won. Lütfen dikkat edin. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hani böyle satıcı edası görünüyor şu anda video başında gördüğünüzde diyeceksiniz ki satıcıyla ne alakası var bu adamın. Ama gördüğünüzde bunlar bir kandırma, yalan, dolan işidir. Bunlara dikkat edin. Ben istedim Osman'a yardım eder misiniz? Ederim abi dedi. Sağ olsun, kendisine de buradan teşekkür ederim. Sizleri ikimiz de Osman adına ben de sizleri bilinçlendiriyoruz. Lütfen dikkat edin bunlara. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gözüküyor ama satıcıda da mesela 9 yan 10 yan dalgınıza geldi. Şu an bir arkadaşınızla veya farklı bir özel bir konuşma yapıyorsanız veya özel bir şeyle ilgileniyorsanız veya televizyona daldıysanız şöyle basıyorsunuz ve 10 won. Gitti paranız. Ona göre dikkatli olun arkadaşlar. Düzenbaz karaktersizlerin yaptığı diğer taktiği göstereyim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Osman'la birlikte sizlere bir görsel canlandıracağız ki bu görseli hatırlayan çok kişi olur. Hani biliyordur zaten. Gün içerisinde zaten oyunda rahat bunun gibi 10-20 tane şerefsizle karşılaşabilirsiniz bu taktiği yapan. Arkadaşlar şimdi alt kısmına bir tane item yansıtır. Der ki arkadaşlar şöyle artıdan artı 9 veya şu anki bizim serverda olan şey adam artı 9 artı 4 49 ortalamalı zehir yansıtıyor sohbet kısmına. Diyor ki abi bu 15 won ama oyundaki değeri 50-55 won civarı bir şey şu an Anadolu'da. PM atıyorsun, hemen neredesin gelip anlayayım ben sana hatta 20 won vereyim diyorsun adama. Geliyorsun abi şu an sadece sen varsın. Adam diyor ki ya yüzbaşını orada dur ya da depo arkasına. Geliyorsun önce itemi görüyorsun. İtemi olarak mesela şu canlandırma olarak şu an Osman'la konuştuk. Şu an size canlandırma yapıyoruz. Artı 2'yi gösteriyor. Diyorsun ki kur kardeşim. Ama adama diyorsun ki ticaretten ver, ticaretten vermiyor. Kuracağım diyor. Bu kurma esnasında yan karakteri geliyor. Diyor ki hadi kardeşim kur ben alacağım. Bu sefer siz ne yapıyorsunuz? Otomatikmen hevesleniyorsunuz, heyecanlanıyorsunuz ve hemen bastığınızda şöyle bir won alıyorsunuz. Ve ne oldu? Bir won gitti. Aldığınız item ise artı 2 değil, 49 ortalama değil, 50 ortalama değil veya 5'te 5 efsun değil. Aldığınız artı 0 keşiş. Ama Osman'ın bize göstermiş olduğu keşiş artı 2 idi. Ama biz gittik bunu bir won aldık. Ne olduk? Dolandırıldık arkadaşlar. Lütfen bu taktiğe gelmeyin. Şekilde mesela artı 2 gösteriyor bir won.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bu taktiğe sakın ola ki gelmeyin. Lütfen gelmeyin. Dikkatli olun. Çünkü adam sizi kışkırtıyor. Hani psikolojik baskı uyguluyor, anladın mı? Siz de böyle heyecan içine giriyorsunuz. Çünkü niye? Aldığınızda kar yapacaksınız. 20-35 won yakın bir kar yapacaksınız. İnsanları dolandırmak amaçlıdır. Biz bunları sizleri dolandırılan arkadaşları veya dolandırmak olan üzere arkadaşları veya başınıza gelmemiş olabilir. İleride gelmeyeceğini de bilemezsiniz. Ben size burada anlatıyorum. Belki 1-2 gün sonra benim başıma gelecek. Hani amaç dikkatli olmak. Hırsızlık olayları, bu insanları, hırsız emeklerini, sahtekarlara bu itemleri kandırmak veya çaldırmakta minimum seviyeye indirelim ve bu insanlara prim, para, emek vermeyelim. Emeklerimizi vermeyelim. Şöyle paramızı alalım. Size biraz önce gösterdiğim her şey arkadaşlar canlandırma. Asla hani şeyimiz yok. Osman kardeşim Kara Veba 61 level. O bana yardımcı oluyor bunları göstermek amaçlı. Hemen diğer dolandırıcıların yaptığı bu karaktersiz şeyleri gösterelim. Diğer taktiğimize geçelim. Arkadaşlar diğer yaptıkları bu yöntem ise arkadaşlar şöyle pazar kuruyorsunuz. Değil mi? Şöyle itemleri kurdunuz. 4 won, 4 won, 5 won artık neyse. Yazıyor. Osman soru soruyor bana. Efendim diyeceğim böyle. Buradan yazacak. Bana diyecek ki bu yaptıkları şey. Alttan yazıyorsunuz işte. Hepsi toplam kaç won olur diyor. Bak bu yapan insanlar, dolandırılanlar bunlar. Bu şekilde yazıyorlar arkadaşlar. Mesela diyorsun ki 4 won yaparım. Hepsine. Yazıyorsunuz arkadaşlar ve adam diyor ki bak şimdi bu yapan arkadaşlar hep bu yapar. Tamam boz alayım diyor. Hani fark etmiyor. Sana hiç pazarlık yapmıyor. Direkt boz alayım. Sen de zaten satmak istiyorsun. Piyasa kötü. İçin kıpır kıpır oluyor. Hemen dükkanı bozuyorsun. Şöyle hepsini arkadaşa veriyorsun. Bu arkadaşımız tanıdık Osman. Yine tekrardan söylüyorum. Bunu kurgu olarak sizlere çekiyoruz. Canlandırma olarak. Mesela 4 won yerine 4 yan kuruyor. Sizi kandırmış oluyor. Sizin o an belki kafanız dalgın. O an heyecanlandırdınız. Ya heyecanlandınız. Ve hani telaşlandınız. Hoşunuza gitti. Hızlı satıyorsunuz çünkü. Kabule basıyorsunuz ve 4 yank geliyor. İtemleriniz gidiyor. Arkadaşlar lütfen buna da dikkat edin. Ve adam aldı üstüne giydi. Mesela dolandırıldım. Lütfen bunlara dikkat edin. Şu an sizlere öğretici, bilgilendirmek amaçlı çekiyorum bu videoyu. Sakın ola ki şey yapmayın. Lütfen bilinçlenin. Ve adam görüyorsunuz. Arkadaş tanıdık, tekrar söylüyorum. Osman tanıdık. Şu an sizlere canlandırma yapıyoruz böyle. Ve itemlerim gitti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve elimde kalan şu an 0. Bu taktik için, yani bu şerefsizlerin yaptığı bu yöntem sayesinde birçok arkadaşımız oyunu bırakıyor maalesef.
Yazık. Ve ben o insanlara çok üzülüyorum. Saatlerini veriyorlar, emeklerini veriyorlar, sevinçlerini kaybediyorlar. Belki mutluluğunu kaybediyorlar. Herkesin hayatı dört dörtlük değil arkadaşlar. Bazı insanlar emek veriyor burada. Çalışıyor, çabalıyor. Aldığı en ufak 5'te 5 zırh veya hani bir kolye 5 efsun bile onu mutlu edebiliyor. İnsanın mutluluğunu, insanın sevincini, insanın neşesini çalmak nedir arkadaşlar? Lütfen. Hani bunu yapan arkadaşlar da izliyorsa beni elini vicdanına koysun. Ya gelsin, ben kendisine ticaret videosunu öğreteceğim. Kendisine para katmayı ben kendim öğreteceğim. Ama insanların emeklerini çalmasınlar. Lütfen. Rica ediyorum sizlerden. Bu tekrardan söylüyorum, bilgilendirmek amaçlı çektiğim. Bu arkadaşlar bu video sizi bilgilendirmek amaçlı. Bu kurgudur şu an size yaptığım şey. Birazdan itemleri tekrardan alacağım. Devam edelim. Diğer sonraki şey bu hırsızların yaptığı yöntemi gösterelim. Evet arkadaşlar, hırsızların yaptığı bir diğer taktik ise arkadaşlar, kendi itemini iki karakteriyle biriyle satılır, diğeriyle alınır yazıyor. Satılır da uyguna satıyor. Diğer hesabından alınır dediğini iki katı fiyatına söylüyor veya kar üstüne koyarak. Mesela sağ olsun Osman kardeşimiz yardımcı oluyordu. Aetist Emirhan kardeşim de şöyle 61 level yardımcı olmak için geldi. Şu an size gösterdiğimiz şey canlandırma arkadaşlar. Başlatalım. Mesela hemen canlı canlı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle Emirhan diyor ki arkadaşlar, aynı kişi, iki tane aynı hesap düşünün. İkisi de kendi Emirhan'ın hesabı. Biriyle satılır yazıyor 5 won'a, diğeri de alınır yazıyor arkadaşlar. Merhaba. Şu an görüyorsunuz. Mesela burada kendi hesabından satılır diyor. Alttan spamlıyor. Diğer hesabından da yazıyor 15 won veririm diyor. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Diyorsunuz ki ya belki bu bunu görmemiştir. Ben bundan 5 won alayım, gidip bunu 15 won'a satarım. Hemen geliyorsunuz, diyorsunuz ki işte selamun aleyküm, ölümcülü alayım diyorsunuz. Hemen böyle atıyorsunuz arkadaşlar. Şu an size gösterdiğim her şey canlandırma. Hepimiz anlaştık. Şu an kurgu olarak gösteriyoruz sizlere. Şöyle 5 won veriyorsunuz. Şu şekilde item alıyorsunuz. Bu item zaten benimdi. 5-6 bölüm önce 2 tane ölümcül almış, katılan varsa. 5 won verdim. Ve bunu diğer hesabımda göstermek için gittiğimde adam karakter atmış olacak. Şu an görüyorsunuz. İki hesapta şu an için yok. Yazdığınızda mesela blokladı dedi. Adam itemi sattıktan sonra yine hesabından blok atıyor. Anladınız mı arkadaşlar? Aynı hesap, iki tane aynı hesap. Tek kişiye ait, birinden satılır diğerinden alınır diyor. Pahalıdan almaya gelince adam görüyorsunuz blokluyor sizi. Taktik bu arkadaşlar, lütfen dikkat edin. Bu şu an sizlerle birlikte Emirhan ve Osman kardeşim sağ olsun, ikisi de bana yardımcı oluyor. Kendilerine buradan çok teşekkür ederim. Şu an size bir görsel amaçlı kurgu yaptık. Bu şekilde arkadaşlar lütfen kanmayın insanlara. Verdiğimiz 5 won'da arkadaşlar geri alıyoruz. Hepsi kurgu. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu aralar çok meşhur olan bir taktik var. Şöyle yapıyorlar. İki tane hesap ayarlıyorlar. Diyorlar ki kardeşim yardım edebilir misin? İşte akrep okçu görevim var veya şeytan kulesinde 3 seviye at zırhlayacaklar.
Adam gruba getiriyor arkadaşlar, sizi ekliyorsunuz, 4 kişi oluyorsunuz veya 5 kişi grupta, fark etmiyor. Diğer arkadaş dışarıda bir adamı kesiyor. Kestiğinde sizin dereceleriniz de düşüyor. Gruptaki olan herkesin derecesi düşüyor. Farz edelim ki arkadaşsınız veya dereceniz yok. Arkadaş kestiğinde direkt sizin dereceniz düşüyor. Agresif veya işte en kötü diğer şeylere düşüyor. Hileliye düşüyorsunuz derece olarak. Düştüğünüzde hesap ki şu an şeyin vurdu, Emirhan'ın Osman'a vuruyor şu an karakteriyle. Emirhan Osman'ı kestiğinde arkadaşlar derece düştüğünde diğer hesapla gelip bizleri kesiyor arkadaşlar. İtem düşmesin diye böyle Lucy'nin yüzüğü veya diğer itemler olmadığı için direkt düşecek bir şey olmadığından ötürü itemleriniz düşüyor. Bu sefer dereceniz düştüğünden ötürü itemleriniz de düşebiliyor. Bu şu an serverda olan en çok yapılan taktiklerden biri. Derece düşürüp item düşürme taktiği. O yüzden arkadaşlar siz siz olun. Bu tarzı yardımlar etmeyin. Biliyorum çok iyi niyetlisiniz ama bu aralar iyi niyeti çok suistimal ediyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, o arkadaş derecesi grupta olmayanı kestiği zaman gruptaki tüm üyeler etkileniyor ve dereceleri düşüyor. Dereceler düştüğünde de şey yapıyorlar arkadaşlar. Sizleri tüm gruptaki arkadaşları kesiyor ve itemleriniz düşmüş oluyor. Ki yanınızda zen fasulye taşımadığınıza göre iteminiz %70'e yakın bir şans ile düşmüş oluyor. Sürekli gelen mesajlar üzerinde analiz yaptım. En çok oyunu bırakmaya sebebiyet veren ve en çok item çaldıran hırsızların yaptığı yöntemler bunlar. Lütfen sizlere sağ olsun iki arkadaşım da bana göstermek amaçlı, canlandırmak amaçlı yardımcı oldular. Lütfen bunlara iyi analiz yapın, iyi bakın, bilinçlendirmek amacına çekiyorum. Lütfen dediğim gibi bu taktiği yapan arkadaşlar var ise tekrardan sesleniyorum. Canı gönülden söylüyorum. Gelsin, ben kendisine ticareti öğreteceğim Discord'dan ama kimsenin emeğini çalmasın. Gelsin desin ki abi ben yapıyordum daha önceden böyle şeyler, artık yapmayacağım. Gelsin benim ama kimsenin emeğine göz dikmeyin. Emirhan da Osman da sağ olsun ikisi de bana video boyunca yardım etti arkadaşlar. Bunun emekleri karşılığında ikisine de 50'şer kuponu vereceğim arkadaşlar. Gerçekten sizlere de yardımcı olmak amaçlı bazı şeyleri canlandırdık. Sağ olsunlar sizlere göstermek amaçlı bir saat, 1,5 saat uğraştık. Onlara da yorumlarda teşekkür edersiniz veya hani yazarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Umarım sizlere aydınlatabilmişizdir. Yine tekrardan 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 söylüyorum. Sizleri bilinçlendirmek amacına çektiğim bir video olacak. Yani şu an sesim bile kısıldı sizlere böyle hani daha iyi anlatabilmek amacına. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Lütfen emeklerinizi kaptırmayın. İyi günler dilerim.